Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz.
Yok mu orada?
Beni ilk defa izliyorsanız adım Nurdan, Bolu'da yaşıyorum.
Bir şey yapmadım ben.
Bu ufaklık iş çıkışı, evdeyiz şu an, evimize geldik. Bu ufaklık kapının önündeydi. Miyav miyav diye diye evin içine girdi. Bizim normalde bir kedimiz var zaten, adı Meco. Geçen hafta köye götürmüştük. Orada kaldı. Ben de ısrar etmedim gelmesi için ama onu özledim şimdiden. Hatta yolda gelirken eşime dedim ki Meco'yu keşke getirseydik, şimdiden özledim diye. Sonra bu ufaklığı görünce o kadar sevindim ki içeriye girmesine müsaade ettim. Gel dedim, sana ikramlarda bulunayım. O da güzel güzel yedi. En az Meco'm kadar sakin, uysal bir kedi, sahipli mi acaba dedik.
Çok güzelsin sen. Ama korkma tamam mı?
Hatta eşim bunun kesin sahibi var dedi. Yoksa bu kadar uysal olamaz.
Dur biraz seveyim seni ben. Tam Meco'mu andım. Eş yok gelmedi bizle, köyde kaldı dedim.
Tabii Meco kadar e, rahat hareket edemedim.
Sen çıktın geldin.
Ne olur ne olmaz gibisine.
Ama sen çok korkuyorsun.
Yine de sevdirdi kendini de.
Çok korkuyorsun sen de.
Dediğim gibi yedi içti, kendini sevdirdi.
Pis pasaklı döke saça yiyor.
Sonra biraz yattı falan.
Döke saça yiyor.
Ondan sonra özgür bıraktım onu ben.
Döke saça yiyor.
Ama muhtemelen yine gelecektir.
Yavaş tamam korkma. <laughs> Gözlere bak. Çocuğum. Çocuğum. Güzel çocuğum. Ay maşallah çocuğum. Hı. Hı. Güzel oğlum. Ne olsun senin adın? Köpük olsun mu? Bal köpüğü. Yoksa bal mı olsun? Rengin bal gibi aynı. Bal olsun senin adın, tamam, bal bal. Çünkü bal gibi bal gibi bal gibi. Heh, sıyır çocuğum.